Gece gökyüzüne bakıp parıldayan yıldızları merak ettiniz mi hiç? Hiçbir roketle uzaya fırlamayı hayal ettiniz mi? Böyle bir macera düşündüğünüzden daha yakın. Hikayemiz burada şimdi başlıyor. Güneş sistemimizde bir yolculuk için seçildiniz. Emniyet kemerlerinizi bağlayın, kalkışa hazır olun. Güneş sistemimiz dev bir kozmik mahalle. Sekiz gezegen zarif dansçılar gibi döner. Her birini ziyaret edeceğiz, sırlarını öğreneceğiz. Ama öncelikle sizi ekibimizle tanıştırayım. Keşif gezisine göksel her şeye tutkuyla bağlı, parlak bir astronom olan Luna liderlik ediyor. Gezegenler hakkında tanıdığım herkesten daha fazla şey biliyor. Sonra her zaman asteroid alanlarında ve kuyruklu yıldız kuyruklarında gezinmeye hazır, korkusuz pilotumuz Alex var. Ve tabii ki siz, ekibimize merakınızı, keşfetme arzunuzu ve sınırsız coşkunuzu getiriyorsunuz. Bu ekiple Güneş sisteminin karşımıza çıkaracağı her şeyle başa çıkmaya hazırız. Fırlatmadan önce bir şeyi unutmayın. Uzay araştırmaları tamamen soru sormakla ilgilidir. Merak etmekten, düşünmekten ve hayal kurmaktan korkmayın. Evren gizemlerle dolu ve kim bilir belki bir gün onları çözen siz olursunuz. Ama öncelikle sizi ekibimizle tanıştırayım. Keşif gezisine göksel her şeye tutkuyla bağlı, parlak bir astronom olan Luna liderlik ediyor. Gezegenler hakkında tanıdığım herkesten daha fazla şey biliyor. Sonra her zaman asteroid alanlarında ve kuyruklu yıldız kuyruklarında gezinmeye hazır, korkusuz pilotumuz Alex var. Ve tabii ki siz! Ekibimize merakınızı, keşfetme arzunuzu ve sınırsız coşkunuzu getiriyorsunuz. Bu ekiple Güneş sisteminin karşımıza çıkaracağı her şeyle başa çıkmaya hazırız. Bu inanılmaz yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Uzak gezegenleri gözlemlemek için güçlü bir teleskop, yüzeylerini keşfetmek için bir gezgin ve sonsuz bir uzay atıştırmalıkları kaynağı ile donatılmış uzay gemimiz bizi bekliyor. Geri sayım başladı. on, dokuz, sekiz, kalkışa hazırlanırken bunun maceramızın sadece başlangıcı olduğunu unutmayın. Ateşli volkanları, dev fırtınaları ve hatta belki de uzaylı yaşamını keşfetmeye hazır olun. üç, iki, bir, kalkış. Uzay gemimiz kükreyerek hayata dönüyor, uzayın zifiri karanlığına doğru yükselirken dünyayı geride bırakıyoruz. Güneş sistemi maceramız başladı.
Uzay gemimiz, güçlü motorları macera ninnisini mırıldanarak kozmosta hızla ilerliyor. İlk varış noktamız, Güneş sistemimizdeki en küçük ve Güneş'e en yakın gezegen olan Merkür. Bu küçük dünyaya yaklaşırken Luna, Merkür'ün Güneş'in sıcaklığına her zaman yakın olan utangaç bir dansçı gibi olduğunu açıklıyor. Aslında o kadar yakın ki Merkür'de bir yıl, Güneş'in etrafında dönmesi için geçen süre sadece seksen sekiz dünya günü sürüyor. Her üç ayda bir doğum gününüzü kutlamayı hayal edin. Alex, gözleri eğlenceyle parıldayarak haykırıyor. Sürekli hediye alırdın. Ama Merkür'ün boyutu ve hızı sizi aldatmasın. Bu küçük gezegen sürprizlerle dolu. Güneşin etrafındaki turu çok kısa olduğu ve oldukça yavaş döndüğü için Merkür'de tek bir gün neredeyse elli dokuz dünya günü sürüyor. Bu, Merkür'ün bir tarafının haftalarca güneşin yoğun ışığı altında pişerken, diğer tarafının uzun ve soğuk bir gecede titrediği anlamına gelir. Aşırı sıcaklıklardan bahsedin. Vay canına diyerek nefes alıyorsunuz. Uzay gemisi penceresinden Merkür'ün kraterli grimsi kahverengi yüzeyine bakarak pek de misafirperver bir yere benzemiyor. Merkür'e veda ederek uzay gemimiz bir sonraki göksel hedefimiz olan Venüs'e doğru yol alıyor. Yaklaştıkça Venüs, güzelliğiyle bizi büyüleyerek parlak bir sabah yıldızı gibi parlıyor gibi görünüyor. Venüs'e genellikle dünyanın kardeş gezegeni denir, diye açıklıyor Luna. Çünkü boyut ve bileşim olarak benzerler. Ancak diye uyarıyor, Venüs'ün göz kamaştırıcı dış görünüşünün altında gizli bir sırrı var. Meraklanarak Venüs'ün kalın bulut örtüsünün altında ne olduğunu keşfetmek için pencereye daha da yaklaşıyorsunuz. Uzay gemimiz kalın Venüs atmosferinden alçalırken hiç de misafirperver olmayan bir manzarayla karşılaşıyoruz. Volkanlar gürlüyor ve yüzeye erimiş lav püskürtüyor. Gökyüzünde şimşekler çakıyor. Venüs, Güneş sistemimizdeki en sıcak gezegen, diyor Luna. Sesi rüzgarın uğultusunun arasında zar zor duyuluyor. Kalın atmosfer, dev bir battaniye gibi ısıyı hapsediyor ve onu Merkür'den bile daha sıcak hale getiriyor. Nefes nefese kalıyorsunuz, Venüs'ün görünüşün aldatıcı olabileceğinin acımasız bir hatırlatıcısı olduğunu fark ederek. Burası tropikal bir cennet değil, kavurucu bir cehennem. Doğanın aşırılıklarının gücünün bir kanıtı.
Venüs'ün kavurucu sıcağını geride bırakarak uzay gemimiz eve, dünyaya doğru bir rota çiziyor. Yaklaşırken bir tanıma heyecanı hissediyorsunuz. İşte orada uzayın fonunda dönen mavi bir bilye, kıtaları yapboz parçaları gibi, okyanusları safir gibi parıldıyor. Çok güzel diye fısıldıyorsunuz, kendi gezegeninizin manzarasına hayran kalarak. Uzaydan dünya çok huzurlu, çok canlı görünüyor. Atmosferde dönen beyaz bulut parçalarını aşağıdaki karaya geçici gölgeler düşürürken görebilirsiniz. Gerçekten öyle diye onaylıyor Luna, sesi gururla dolu. Dünya, en küçük böceklerden en büyük balinalara, yemyeşil yağmur ormanlarından kurak çöllere kadar yaşamla dolup taşıyor. Dünyanın yörüngesinde dönerken Luna farklı yer işaretlerine dikkat çekiyor. Karla kaplı Himalayalar, geniş Amazon yağmur ormanı, renkli deniz yaşamıyla dolu büyük set resifi. Her biri gezegenimizin çeşitliliğinin ve harikalığının bir kanıtı. Alex, dünyanın yaşamı desteklediği bilinen tek gezegen olduğunu, uzayın enginliğinde eşsiz bir vaha olduğunu hatırlatıyor. Atmosferimiz, suyumuz, güneşten mükemmel uzaklığımız, tüm bunlar yaşamı mümkün kılıyor diye açıklıyor. Dünyanın sadece bir gezegenden daha fazlası olduğunu fark ediyorsunuz. Burası evimiz, korumamız gereken değerli ve kırılgan bir vaha. Gezegenimize son bir bakışla uzay gemimiz Güneş'ten dördüncü gezegen olan Mars'a doğru yol alıyor. Yaklaşırken Mars, kızıl gezegen lakabını hak ediyor. Yüzeyi paslı turuncu renkte, toz ve kayalarla kaplı ve eski nehir yataklarına benzeyen koyu lekler var. Mars her zaman insanları büyülemiştir, diyor Luna, gözleri heyecanla parıldayarak. Güneş sistemimizde dünyaya en çok benzeyen gezegen ve birçok bilim insanı bir zamanlar orada yaşam olabileceğine inanıyor. Beklenti dalgasını hissetmeden edemiyorsunuz. Mars'ta yaşam olabilir mi? Evrende yalnız mıyız? Bunlar yüzyıllardır insanları büyüleyen sorular. Uzay gemimiz Mars yüzeyine iniyor ve kırmızı toz bulutu kaldırıyor. Bu yabancı dünyayı keşfetmek için sabırsızlanıyorsunuz. Bilim insanları Mars'ta bir zamanlar su akmış olabileceğine dair işaretler buldular. Mars kutuplarında buz olduğuna dair bile kanıtlar var. Ve suyun olduğu yerde yaşam olabilir. Belki bir gün insanlar Mars'ta bir koloni kuracaklar. Ve belki de evrende yalnız olmadığımızın kanıtını bulacağız.
Mars'ın paslı tonlarını geride bırakarak uzay gemimiz devlerin dolaştığı dış güneş sistemine doğru yol alıyor. İlk durağımız kozmik mahallemizdeki en büyük gezegen olan Jüpiter. Yaklaşırken Jüpiter, turuncu, kahverengi ve beyaz çizgilerin dönen bir gobleni olarak ekranı domine ediyor. Jüpiter o kadar büyük ki diğer tüm gezegenleri içine sığdırabilir ve yine de yer kalırdı. Çoğunlukla hidrojen ve helyumdan oluşan bir gaz devi. Pencereden dışarı bakıyorsunuz, çalkantılı atmosfere hayran kalarak. Jüpiter'in yüzeyinde bazıları tüm gezegenimizden daha büyük olan fırtınalar esiyor. "Bakın," diye bağırıyor Alex, Jüpiter'in güney yarımküresinde dönen dev bir kırmızı lekeyi işaret ederek. Yüzlerce yıldır devam eden büyük bir fırtına olan büyük kırmızı leke. Fırtınanın o kadar büyük olduğunu, dünyayı bütün olarak yutabileceğini açıklıyor. Düşüncesiyle ürperiyorsunuz ama gözlerinizi ayıramıyorsunuz. Büyük kırmızı leke hem korkutucu hem de güzel. Doğanın muazzam gücünün bir hatırlatıcısı. Luna, Jüpiter'in düzinelerce uydusu olduğunu, bazılarının kendi ayımızdan bile daha büyük olduğunu söylüyor. "Bunu hayal edin," diyor Alex, sesi hayranlıkla dolu. Gökyüzüne bakıp düzinelerce ay görmek. Ardından uzay gemimiz Güneş sistemimizdeki en büyük ikinci gezegen olan Satürn'e doğru yol alıyor. Uzaktan bile Satürn nefes kesici. Sayısız buz ve kaya parçacıklarından oluşan ikonik halkaları gezegeni dev, göksel bir hula hop gibi çevreliyor. Satürn'ün halkaları gerçekten de kozmosun bir harikası diyor Luna, gözleri hayranlıkla parıldayarak. O kadar geniş ve parlaklar ki onları dünyadan küçük bir teleskopla bile görebilirsiniz. Daha yakından bakmak için yüzünüzü pencereye bastırıyorsunuz. Halkalar güneş ışığında parıldıyor ve ışıldıyor gibi görünüyor, büyüleyici bir kozmik bale. Yaklaştıkça Satürn'ün halkalarının katı olmadığını, küçük toz tanelerinden devasa buz parçalarına kadar milyarlarca parçacıktan oluştuğunu fark ediyorsunuz. Dev bir kozmik yarış pisti gibi. Tüm bu parçacıklar Satürn'ün etrafında dönerek bu inanılmaz gösteriyi yaratıyor. Satürn, çoğunlukla hidrojen ve helyumdan oluşan bir gaz devi. Ayrıca çok sayıda uydusu var. Titan'ın atmosferi dünyanınkinden daha kalın. Güneş sistemimizin çeşitliliğine hayran kalıyorsunuz. Her gezegen eşsiz ve büyüleyici.
Satürn'ün halkalarını geride bırakarak uzay gemimiz dış güneş sistemine dalıyor. Hedefimiz buz devi Uranüs. Burada alacakaranlık diyarında gizem duygusu asılı duruyor. Uranüs'e yaklaşırken mavi yeşil tonu ekranımızı dolduruyor. Uranüs sakin, neredeyse dingin görünüyor. Ancak Luna bizi uyarıyor. Uranüs aşırılıklar dünyası. En soğuk gezegen, sıcaklıklar eksi üç yüz yetmiş bir derece Fahrenheit. Mars'tan daha soğuk. İkinci bölüm, Uranüs, yan yatan dünya. Ama Uranüs hakkındaki en garip şey bu değil diye ekliyor Alex. Sesi merakla dolu. Bu gezegen yuvarlanan bir top gibi yan yatmış dönüyor. Bilim insanları büyük bir çarpışmanın Uranüs'ü yan yatırmış olabileceğine inanıyor. Bunu hayal edin diyor, gözleri hayranlıkla açılmış. Uranüs'te güneş ufukta doğup batıyor gibi görünürdü. Üçüncü bölüm, uzak mavi bir dev. Uzay gemimiz Uranüs'e veda ediyor ve Neptün'e doğru yol alıyor. Neptün bir buz devi, atmosferi hidrojen, helyum ve metandan oluşuyor. Neptün gerçek bir dev, dünyanın kütlesinin on yedi katı. Dünya beş kuruş büyüklüğünde olsaydı, Neptün bir basketbol topu olurdu. Neptün'ün atmosferi fırtınalarla dolu. Dördüncü bölüm, Neptün'ün hiddeti. Neptün, Güneş sistemindeki en hızlı rüzgarlara ev sahipliği yapıyor. Bu süpersonik rüzgarlar saatte bin iki yüz milden fazla hıza ulaşabilir. Bu bir jet avcı uçağından daha hızlı. Pencereden dışarı bakıyorsunuz, Neptün'ün atmosferinin hiddetine hayran kalarak. Yüzeyinde dev fırtınalar esiyor, donmuş metan bulutlarını gezegenin her tarafına savuruyor. Doğanın gücünün nefes kesici bir gösterisi. Uzay gemimiz Neptün'ün yörüngesinde dönerken Güneş sistemi yolculuğumuzun sona erdiğini fark ediyorsunuz. Merkür'ün sıcağından Neptün'ün derinliklerine kadar kozmik mahallemizin çeşitliliğine tanık oldunuz. Uzay gemimiz Neptün'ü geride bırakarak dönerken kabini bir başarı duygusu dolduruyor. Milyarlarca mil yol kat ettik, sekiz gezegeni keşfettik ve Güneş sistemimizin güzelliğine tanık olduk. Ama yolculuğumuz bitmedi. Luna, gezegenlerin ötesinde görülecek çok daha fazla şey olduğunu hatırlatıyor. Güneş sistemimizde sayısız küçük nesne var. Asteroidler, kuyruklu yıldızlar ve cüce gezegenler gibi. Küçük olabilirler, ancak büyüleyiciler. Alex bizi Mars ve Jüpiter arasında bulunan asteroid kuşağına yönlendiriyor. Erken Güneş sisteminden kalan milyonlarca asteroide ev sahipliği yapan geniş, tozlu bir bölge.
Asteroidler dev uzay kayaları gibidir diye açıklıyor Alex, uzay gemisini ustaca asteroid alanında yönlendirerek. Çakıl taşı kadar küçük, dağ kadar büyük, her şekil ve boyutta gelirler. Luna, kuyruklu yıldızların buz, toz ve kayadan oluşan kirli kartopları gibi olduğunu söylüyor. Güneşe yaklaştıkça ısınırlar ve milyonlarca mil uzayabilen parlayan bir kuyruk oluştururlar. Bu parçacıklar dünya atmosferine girdiğinde diye ekliyor, yanarlar ve kayan yıldız dediğimiz ışık çizgileri oluştururlar. Pencereden dışarı bakıyorsunuz, uzayın derinliklerinden bir umut ve merak sembolü olan bir kayan yıldıza dilek tuttuğunuzu hayal ederek. Güneş sistemi yolculuğumuz sona ererken kalbinizi bir merak duygusu dolduruyor. Kozmik mahallemizin inanılmaz çeşitliliğine ve ihtişamına hepsi güneşimizin etrafında dans eden gezegenlerin, uyduların, asteroidlerin ve kuyruklu yıldızların bir goblenine ilk elden tanık oldunuz. Ama en önemlisi, uzay araştırmalarının sadece mesafeler ve keşiflerle ilgili olmadığını, evren anlayışımızı ve içindeki yerimizi genişletmekle ilgili olduğunu öğrendiniz. Uzay gemimiz dünya atmosferine yeniden girerken üzerinize bir sıcaklık dalgası yayılıyor. Evdesiniz, ancak Güneş sistemi boyunca yaptığınız inanılmaz yolculukta öğrendiğiniz dersleri ve gördüğünüz manzaraları asla unutmayacaksınız. Peki, ne düşündünüz diye soruyor Alex. Uzay gemisi dünyaya nazikçe inerken yüzünde bir sırıtışla. Bayağı bir maceraydı değil mi? Uzak dünyaların ve göksel harikaların görüntüleriyle hala vızıldayan zihninizle heyecandan diliniz tutulmuş bir şekilde başınızı sallıyorsunuz. Yolculuk bitmiş olabilir, ancak bilgi ve macera susuzluğunuz daha da güçlendi. Luna sıcak bir şekilde gülümsüyor. Unutmayın diyor, keşif burada bitmiyor. Her gece gökyüzüne baktığınızda öğrendiklerinizi hatırlayın. Soru sormaya, keşfetmeye devam edin ve dünyamızın ötesinde yatan sonsuz olasılıkları hayal etmeyi asla bırakmayın.